Fransa'da bir kadın konservedeki sardalya balığından yediği için zehirlendi. Kadının hayatını kaybetmesinin nedeni olarak konservedeki botulizm bakterisi gösterildi. Uzmanlar konserve ürünler tüketilirken çok dikkatli olunmalı diyor. Uyarıları neler peki? Birlikte izleyelim.
Konservelerin tüketilmesine karşıyım.
Bir ara ton balığı çok tüketiyordum. Mide bulantısı olmuştu. Sağlıklı olduğuna inanmıyorum.
Konserve ürünlerle ilgili endişeler son yaşanan olayla daha da arttı. Konserve balık zehirlenme sonucu bir kadını ölüme götürdü.
Oradaki toksinlerin ağız yoluyla alınmasıyla birlikte zehirlenme dediğimiz olay gerçekleşiyor. Solunum kaslarını tutup ölümcül seyredebilen bir hastalık.
Hepimiz konserve ürünler kullanıyoruz ancak konservelerdeki tehlikeyi bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de kullanırken dikkat etmiyoruz. Uzmanlar da bu konuda uyarıda bulundu.
Özellikle balıktır, sebzedir dediğim gibi uygun koşullarda hazırlanmayan konservelerde yaklaşık 12-36 saat sonra belirtiler olmaya başlıyor.
O belirtiler zaman zaman daha da ileri gidebiliyor. Son olarak Fransa'da yaşayan bir kadın konserve sardalya balığı yedi. Hastanelik oldu, kurtarılamadı.
Sinirleri tutabilen bir hastalık. Başlangıçta bulantı, kusma, ishal gibi seyredebilmekle birlikte gözlerde, kapaklardaki düşüklük, çift görme.
Bu yüzden de konserve ürün tüketirken çok dikkatli olunması gerekiyor.
Konserve kapaklarına çok dikkat edip o bombaleşen kapakları kesinlikle kullanmamak gerekir. Ve tüketimde mutlaka konserve gıdalarını mutlaka en az 5 dakika yüksek ısıda, gene en az 75-80 derecede birkaç dakika kaynatmak gerekiyor.